Sosyete her yerde, her zaman yanında. Sosyete pazarcı, kalite ve marka. Ol sen de işin patronu, nerede ne varsa hepsi burada. Ne nereden alınır kasma, sosyeteyle gel kalite marka. Kar marjı nedir, ne kadar olmalı, taktik diyorlar bu kanalda. Sosyete pazarcı yanınızda, yardıma hazır her alanda. Sosyete her yerde, her zaman yanında. Sosyete pazarcı, kalite ve marka. Sosyete her yerde, her zaman yanında. Sosyete pazarcı, kalite ve marka.
Arkadaşlar şu kısım Haliç'in olduğu yer. Hatta şu karşıda kubbeyi görüyorsanız Haliç Köprüsü'nün olduğu kısım. Bu yoldan buradan direkt Mercan'a çıkıyor. Şimdi biz ikinci yoldan girelim.
Karşıda bir zincirci var, tamam mı?
Telefon aksesuarları. Toptancısı tabii bunlar hep. Ne diye geçiyor böyle? Tahtakale İş Merkezi, toptan al. Telefon, telefon cihazları, telefon kapları. Aynı şekilde telefon kapları.
Çünkü daha önce bakın o kablo
Toptan yerleri. Mesela az önce çekim izni istedik ama arkadaş direkt teşekkür etti. Ben de teşekkür ediyorum. Ya demek ki Asri Han. Buraya bir bakalım. Asri Han'da daha çok telefon, telefon malzemeleri, ürünleri var. Tabii. Ve dijital ve teknik malzemeler. Telefon, telefon malzemelerinin toptan satıldığı yer.
Telefon, telefon malzemeleri. Aynı şekilde arkadaşlar. Telefon kapları. Şurası kap sokağı. Telefon kap sokağı. Bakalım. Bakalım arkadaşlar.
Lokum alacağım. Ondan sonra telefonu
Anahtarlıklar. Telefon kap malzemeleri. Aynı şekilde telefon kap malzemeleri. Telefon kap malzemeleri. Aksesuarlar.
Bunlar, bunlar,
İnstagram'cılar için İnstagram'cılar için ışıklı malzemeler. Işıklı malzemeler. Arkadaşlar hastacılar işhanı. Burada da telefon ve telefon malzemeleri, telefon kapları var. Pirhan. Ne var orada? Çakmak var. Aynı şekilde telefon ve aksesuarları.
Biraz borcu düşürdü. Sonra tekrar götürdü o seviye. Baktım gene bir ara bir takım daha.
Bu cadde üzerleri perakende de satıyor. Hem toptan hem perakende. Toptan olduğu zaman söyledikleri fiyattan belli bir yüzdelik indiriyorlar. O şekilde hem toptan sektörüne hem perakende sektörüne satış yapıyorlar. Tahtakale Ticaret Merkezi. Buraya da bir girelim. Burada da telefon malzemeleri, telefon aksesuarları, yine alt katta kuaför malzemeleri ama çoğunlukla kuaför malzemeleri ve telefon aksesuarları olarak satış yapılıyor burada da arkadaşlar. Hmm. Fiyat analizi yapmamıza gerek yok. İhtiyaç olduktan sonra gelip malzemelerinizi toptan veya perakende Tahtakale'den alabilirsiniz. Fiyat karşılaştırmasına da lüzum görmüyorum çünkü buraları çok çok uygun.
Pardon, pardon abi. Pardon, araya geldim.
Pirhan. Ne var orada? Çakmak var. Aynı şekilde telefon ve aksesuarları.
Aldı, verdi, biraz borcu düşürdü. Sonra tekrar götürdü o seviye. Baktım gene bir ara bir paket daha.
Tahtakale Ticaret Merkezi. Buraya da bir girelim. Burada da telefon malzemeleri, telefon aksesuarları.
Pardon, pardon abi. Pardon, araya geldim. Abi yok mu?
Maliyet.